Özellikle belli aylarda güneş farklı batıyor Zerzevan Kalesi'ne. Her geldiğinizde farklı batıyor, onu söyleyebilirim. Bu nedenle bu sloganın da hakkını veriyor diye düşünüyorum.
Bu arada bu gizli ayinlerini güneş battıktan sonra yapıyorlar.
Evet, akşamları, geceleri hatta.
Yapıyorlar, evet. Yani o değişik ziyaretçiler de akşam geliyor.
Yine uzaydan da fotoğraflar, yani gökyüzünden de fotoğraflar vardı. Gökyüzünün en iyi izlendiği noktalardan birisi. Bu nedenle gökyüzü aslında Mitrasçılar hepsi astronom, uzay bilimci. Tapınakların kurulduğu yerler belli bir yıldız gezegenin hareketine göre. O, bu nedenle boşuna değil orası, tesadüfen seçilmiş bir yer değil.
Boşuna değil.
Bu nedenle Sanayi Teknoloji Bakanlığımız ve Gençlik Spor Bakanlığımız gökyüzü şenliklerinde Zerzevan'da düzenledi. Aslında bir e, manidar bir şey. E, Mitras kültü, astronomi, uzay bilimleri, astronomi çalışmaları yapılmış. E, orada birçok birçok gözlemler yapılmış. Bu nedenle gökyüzü şenliklerinin burada düzenlenmesi de ayrı bir anlam kattı.
Evet. Şu Nebat'ın sorusunu arkadaşlar ekrana taşıyalım.
Merhaba Pelin Hanım, yayınlar diliyorum. Benim merak ettiğim Zerzevan Kalesi sizce bir Roma lejyonu olmasının yanı sıra Mitrasçılar ve hatta başka uygarlıklar tarafından gökyüzü gözlem merkezi olarak kullanılmış olabilir mi? Çok teşekkür ederim.
Yani biz şimdi mitrasçıları biliyoruz da mitrasçıların haricinde de burası o şekilde kullanılmış mı diye merak etmiş.
Şimdi e, tabii ki şunu söyleyebiliriz. E, orası Asur döneminden itibaren kutsal olduğunu düşünüyoruz o alanın. Zaten Mitras'ın bulunduğu alan.
Hı hı.
Asur, Pers, Part, Roma hep e, o alanı kullanmış. Israrla o alanı kullandığı için biz oranın özel bir anlam ifade ettiğini düşünüyoruz. Şimdi tabii birçok astronomik çalışmalar da yapılmış olabilir Asur döneminden itibaren Zerzevan Kalesi'nden. Dediğim gibi gökyüzünün en iyi izlendiği noktalardan birisi orası. Bu nedenle her dönem Asur, Pers'te de, Part'ta da, Roma'da da mutlaka gökyüzüyle ilgili gözlemler ya da gökyüzüyle ilgili e, belki birçok bilgi e, orada notlar tutuyorlardı. Gökyüzünü gözlemliyorlardı. Çünkü belli bir yıldız gezegenin hareketine göre yapmışlar zaten muhtemelen oradaki tapınağı.
Hı hı.
Bu nedenle her dönem orada gökyüzü izlenmiş olduğunu söyleyebiliriz.
Peki hocam, aslında siz az önce e, orada herhangi bir yazıt bulunamadığını söylediniz ama ilginç yazılar var. Aramice e, bir yazıyı bize göstermiştiniz.
Evet.
Aramice Hazreti İsa'nın dili.
Evet, İncil'in ilk e, kullanıldığı dil. Şimdi şöyle, Mitras Tapınağı'ndaki yazıtları bilmiyoruz. Hani girişindeki sembolleri, yazıtları hangi dilde olduğu bilinmiyor, çözümlenemiyor zaten.
Hı hı.
Ama bir yeraltı kilisemiz var. Aslında pagandan Hristiyanlığa geçişi göstermesi açısından çok önemli. Yeraltı kilisesinin doğu duvarında Aramice yazıtlar orijinal şekilde hala duruyor. Haçlarla birlikte. Hem haçlar hem yazıt bir arada. Tabii biz bu yazıtı gönderdik. Tahrip olduğu için okuyamadılar ama İncil'den dua olabileceğini söylediler.
Hı hı.
Aslında İncil'in ilk dili orada. Bu nedenle yeraltı kilisesinin görüntüsü de gelebilir.
Hı hı.
Orası pagandan Hristiyanlığa geçişi göstermesi açısından önemli. Düşünün, bin yedi yüz yıllık, bin sekiz yüz, bin yedi yüz elli yıllık bir kiliseden bahsediyorum. Yer altına yapılmış bir kilise. Daha sonra tabii Hristiyanlığın yayılmasıyla birlikte büyük kilise, yukarıdaki büyük kilise inşa ediliyor. O ikisi arasında nereden baksanız en az iki yüz elli üç yüz yıl fark.
Hı hı. Fark var. Evet. Şimdi gelelim köylülerin hikayesine.
Evet.
Köylüler orada paha biçilemeyen, hani işte artık ne diyeyim öyle milyon milyon dolarlık bir eşya buluyorlar. Ee, ve büyük tesadüflerle siz anlattığınızda içim cız etti ve onu çarığa değişiyorlar. Anlatır mısınız?
Tabii ki. Şimdi ben başlamadan önce buradan Sayın Valimize de teşekkür etmek istiyorum, Münir Karaloğlu'na. Tabii bu birçok etkinliğin, bu kazıların bu kadar hızlı ilerlemesinde onun da e, katkısı büyük. O nedenle Diyarbakır Valimize de teşekkür ediyorum. Şimdi kovan hikayesi ilginç. Yıl bin sekiz yüz doksan altı. Hatta bin sekiz yüz doksan beş, yüz yirmi altı yıl önce, yani günümüzden yüz yirmi altı yıl önce demiştim orada bir köy var. Aslında bin sekiz yüz doksanlarda bir aile yerleşiyor. Daha sonra nüfus artıyor. on dört hanelik bir köy oluyor. yetmiş yedi yıl orada yaşıyorlar. bin sekiz yüz doksan beş yılında, yüz yirmi altı yıl önce orada e, Teno dayı dedikleri birisi damına e, toprak almak istiyor ve kilisenin ön tarafını, avlusunu kazıyor. Damına toprak almak için. Kazarken bu kovayı buluyor. Fakat kıymetli olduğunu bilmiyor ve bu kovayı hayvanlara su vermek için kullanıyor. Tabii çerçici geliyor, bu kovayı görüyor ve e, çerçici onu satın almak istiyor ve iki çarık karşılığında Teno dayı bu kovayı, ama bilmiyor kıymetli olduğunu, çerçiciye veriyor.
Evet.
Ve ikinci Abdülhamit dönemi zaten yüz yirmi altı yıl önce ve bu kova daha sonra İstanbul Arkeoloji Müzesi'ne gidiyor bir şekilde. Yani e, el değiştirmeden aslında ele geçiriliyor. Çerçiciden hmm. başka yerlere, belki de yurt dışına kaçırılacaktı, bilmiyoruz. Ele geçiriliyor ve İstanbul Arkeoloji Müzesi'nin envanterine giriyor. Bunun özelliği şu. İkinci bir örneği yok. Hristiyanlık için çok önemli bu vaftiz kovası. Şu üzerinde gördüğünüz motifleri bizim iki arkeolog arkadaş bir ayda çizdi. Bu sadece bu motifleri. Üzerinde çok ince işçilikli işlemeler var ve yazıt var. Hemen üst kısmında, kovanın üst kısmında eğer çizimi de gelirse diyor ki Antipatros'la ailesinin dileğinin ve adağının kabul edilmesi ve selameti için diyor Tanrı onları korusun. Üzerinde yazıtıyla birlikte ünik bir eser dediğimiz tek bir eser. Bu Hristiyanlık için çok önemli bir eser. Ee, ve e, düşünün yüz yirmi altı yıl önce iki çarık karşılığında aynı kaşıkçı elması gibi aslında çok kıymetli, paha biçilemeyen bir eser.
Evet.
E, iki çarık karşılığında veriliyor ama şu an İstanbul Arkeoloji Müzesi'nin envanterinde.
Ama size gelir bence Diyarbakır'a.
Evet, gelecek bir sergi kapsamında e, gelmesi planlanıyor.
Siz bir şey diyeceğim. Zerzevan Müzesi açılır herhalde diye düşünüyorum.
Şimdi çok çok fazla eserimiz var. Belki gündemde şu an, belki de üç yıl içinde, beş yıl içinde bir Zerzevan Müzesi yapılabilir eserlerin sergilenebilmesi için.
Ben yine gelmek istiyorum.
Bekliyoruz her zaman.
İnşallah. Ee, süremizin sonuna geldik.
Bu arada Büyük Kilisenin vaftiz kovası bu. Yani yeraltı kilisesi değil, Büyük Kilisenin vaftiz kovası.
Ha o şeyde değil, e, öbür kilise, anladım, yeraltı kilisesi değil. Evet, evet, yok onu.
Vaftiz törenleri, özel törenler e, bu kova, kovayla yapılıyor.
Evet. Çok teşekkür ederim hocam, geldiğiniz için, anlattığınız için.
Ben teşekkür ediyorum bize bu fırsatı verdiğiniz için.
Yani anlatmadıklarınız için de canınız sağ olsun.
<laughs> Olsun tabii ki.
Çalışmaları anlattık en azından, bu fırsatı da verdiğiniz için ben teşekkür ediyorum.
Evet. Yani bir, tabii ki siz bir bilim insanı olduğunuz için bir konuda kesin kanaat getirdikçe ancak paylaşabilirsiniz, değil mi hocam?
Evet. Mesela rozeti açıkladık artık. Kesin kanaat getirdik bazı konularda.
Evet. Ama bence o rozet çok büyük olay. <laughs> Öyle değil mi?
İlk defa zaten burada açıklandı bu rozet.
Evet.
Yani analizler bitmişti ve ilk defa da bu programda açıklandı.
Bu arada e, çekime gelen e, Amerikalı belgesel ekibinin de yorumu Amerika'nın ilk temellerinin burada atıldığı yönünde.
Yani e, en son kapanış konuşmasını History Channel geldi en son. Yani belgesel kanalı, önemli bir belgesel kanalı. Bütün ekibi zaten Amerika'dan gelmişti. En son kapanış konuşmasını o şekilde yapmışlardı. Daha henüz yayınlanmadı. Çünkü dünyadaki altı ülkede altı özel alana giden bir ekip. Çalışmalarını daha da diğer e, ülkelerdeki çalışmalarını bitirmemişler. Tabii Mitras için gelmişlerdi. Bakanlığımızın izniyle tabii ki, Kültür ve Turizm Bakanlığımızın izniyle. En son konuşmasını o şekilde yapıp bitirmişti ama bilmiyorum.
Bakalım.
Daha henüz yayınlanmadı.
Bakalım. Önümüzdeki günler ne getirecek ama şu bir gerçek ki inşallah e, bizim kültürel değerlere e, verdiğimiz kıymet ve şu anda yapılan çalışmaların da e, önemi ortada. Bunun daha da hızlanarak özellikle pandeminin tamamıyla sona ermesiyle ivmeleneceğine inanıyorum. E, turizme de inşallah çok büyük katkı sağlayacaktır.
Tabii yılda en az bir milyon ziyaretçinin Zerzevan Kalesi'ne gelmesi planlanıyor ve bununla ilgili gerek bakanlığımız, Kültür ve Turizm Bakanlığımız, gerek valiliğimiz, diğer gerekse diğer kurumlar büyük çalışmalar yürütüyor ve bunun hazırlığını yapıyor.
Evet.
Çünkü çok fazla ziyaret edilen bir nokta, tur programlarına hem yurt dışında hem de yurt içinde birçok tur programına eklenmiş bir yer ki şöyle düşünün, hani Sayın Valimizin projesiyle e, Mezopotamya'nın altın üçgeni aslında Diyarbakır, Mardin ve Şanlıurfa'nın tam merkezinde yer alan bir yer aslında Zerzevan Kalesi.
Hı. Hı hı.
Bu nedenle bu üç destinasyonun e, birbirini tamamladığını ve aslında Göbekli Tepe'den başlayan, daha sonra Diyarbakır Surları, daha sonra Zerzevan, daha sonra Mardin, Dara, bunların aslında hepsinin birbirini tamamladığını söyleyebiliriz.
Hı hı.
Böyle bir destinasyon, Altın Üçgen destinasyonu.
Ya Mezopotamya inanılmaz.
Evet.
Yani hakikaten oranın tarihiyle, işte kültürüyle, gastronomisiyle bir bütün olarak özellikle de gitmeden biraz böyle çalışarak, araştırarak gittiğinizde insan aşık olur. Hele ya ben Diyarbakır, yani Diyarbakır'ı ben başka düşünmüşüm, bambaşka bir şehir yaşadım.
Yani on iki bin beş yüz yıllık bir yerleşimden bahsediyoruz.
Diyarbakır'ı çok sevdim.
Göbekli Tepe'nin öncesindeki bir yerleşimden baş, başlayan bir Göbek, Körtik Tepe diye bir yerleşim var.
Çok sevdim. Evet. Buradan selam olsun bütün Diyarbakır'a.
Evet, yani otuz üç aslında medeniyetin merkezi konumundaki Diyarbakır. Tabii Zerzevan Kalesi de Diyarbakır içinde hem bölgenin turizmini kalkındırması açısından hem de bölgenin tarihini aydınlatması açısından Anadolu'nun tarihini, Roma'nın tarihini, e, Asur'un tarihini, Pers'in, Part'ın tarihini e, açıklaması açısından, birçok soru işaretine cevap bulması açısından da arkeolojik kazılar oldukça önemli. Aslında tarihi bir nevi e, değiştiriyorsunuz e, ya da tarihsel birçok bilinen bilgiyi e, yeni veriler ekliyorsunuz. Bu nedenle arkeolojik kazılar, Türkiye'deki arkeolojik kazıların hepsi çok önemli. Hepsi bir soru işaretine cevap buluyor.
Hocam çok teşekkür ederim size ve tüm çalışma arkadaşlarınıza.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, tabii ki çok da tatlı bir ek.
Evet, buradan ekibime de teşekkür etmek istiyorum. Kazı ekibi
Hiç fotoğraflarını ekrana taşıdık mı bu? Ha iyi, sevindim. Tamam, hepsi de gencecik.
tek başına hani yapılmış bir çalışma değil, büyük bir ekip çalışması.
Çok tatlılar.
Ama bu ekip şöyle düşünün, yazın kırk kırk beş derece sıcaklığın altında kazı yapan, kışın dondurucu soğukta çalışma yapan, on iki ay boyunca çalışan ekip.
Ya.
Ben son olarak kazı ekibime de özverili çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum.
Bir de düşünsenize, yani bunlar siz Dicle Üniversitesi'ndesiniz. O yüzden oranın çocukları bu.
Evet. Tabii tabii bölgenin hepsi Diyarbakır'ın kendi öğrencilerimiz.
Dicle'nin kuzuları.
Evet, Dicle'nin kuzuları, çalışanlar.
Ya o Dicle'nin kuzularına da burası aynı zamanda, yani çocuklar gitmişler, ne okumuşlar, okudukları alan ve bunun karşılığında orada çalışabiliyorlar.
Tabii arkeoloğu, mimarı, restoratörü, antropoloğu birçok farklı alanda gelip orada çalışmaları yürütüyor. Dicle'nin kuzuları diyor, diyoruz biz bunlara.
Evet.
Ve orada master yapıyorlar, doktora yapıyorlar, birçok çalışmalar yapıyorlar.
Allah rahmet eylesin Haluk Dost.
Kendi işlerini, kendi mesleklerini yapıyorlar. Bu açıdan da önemli.
Evet. Ee, onlar da çok şekerdi. Sizin elinize, emeğinize sağlık. Geldiğiniz için ve anlattığınız için de teşekkür ederim. En kısa zamanda yeniden gelmeyi ve oradaki çalışmaları böyle heyecanla takip etmeyi çok çok arzu ederim. Sevgili seyirciler, sizlere de teşekkür ediyoruz. Ekran başında bu saate kadar bizle birlikte olduğunuz için. Gündem Ötesi, ha, e, videolu soru göndermek isteyenler için gündem ötesi et T R T nokta net nokta T R mail adresimiz. Oraya e, arzu ederseniz hani ben de soru göndermek istiyorum diye yazabilirsiniz. Kendinizi tanıtabilirsiniz. İşte kazı ekibinden küçük bir bölümü fotoğraflar.
Ekibin küçük bir bölümü.
O gün hatıra fotoğrafı da çektirmiştik. Ve sizlere böylelikle veda ediyoruz. Ebru Yücel'le Gündem Ötesi'ni hazırlıyoruz. Emeği geçen herkese teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.